Niye Pyke alıyorsun? Adamın nick'i Pyke.
Hem de büyük harfli Pyke.
Aa. Sen niye Rengar'a yenilmez alıyorsun?
Niye almayayım?
Kara Hasat alsana kardeşim.
Adam Darkin olacak.
Sen onunla mı dövüşeceksin?
Dövüşemem. Dövüşürüm.
Dövüşmeyeceksin. Senin işin Morgana, Ezreal, Teemo'yu teklemek.
Allah Allah.
Assassin'sin kardeşim sen. Darkin kendine dövüşmeye mi girilir?
Sivil olan mı?
Oh, tam olarak. Ay arkadaş bilemedik.
Adam harbi keşke Pyke almasaymış. Bir daha A F K.
Kanka uyan artık. Uyan artık da oyun oynayalım. Uyan artık. Heh. Kulenin altına çekmiş çare. Evet, mental sarsıntı yedim ben Arda, haberin olsun.
Relax.
Büyük mental sarsıntısı yedim. Şu an daha daha büyüyor. Hani bir şey yapmazsan Adro abin G G.
Tamam, sen sakin oluyorsun. Kazanıyoruz. Adam midde Garen versus Yasuo maçını nasıl kaybetti acaba?
Dive. E açtı ki. Morgan olsam E açardım. Geri zekalılar derdim bizi kestikten sonra chatten. İyisin. Kankacım şimdi sen W denen yeteneğine basacaksın.
Adam her şeyi ben deyince bir beş saniye sonra algılayıp yapıyor Arda. Öyle gizlice sesli sohbet mi geldi acaba?
King at kafasına abi.
Bir yasaklı sesli sohbet sadece bende açık falan öyle bir şey mi oldu?
Abi öyle olsa Zegabon videosunu çekerdi hemen.
Hemen şaşıran thumbnail'la yapıştırır mıydı bir tane?
Evet evet.
Öyle sesli... <gasps> Bence hiç, hiç çekinmez diye anında yapıştırdı bunu.
Gizli olsa bile söylerdi Kerem abi.
Morgana'yı çok sevdim. Niye biliyor musun? Aşırı bencil oynuyor. Her şeyi kendisine atıyor. Ezreal bir tık gariban oyunda kalıyor yani Morgana'nın yanında.
Tamam şaka mı bu ya? Abi dünyanın en iyi Rengar startlarından birini attım herhalde.
üç kilo olmuşsun. Ebedi, ebedi diyorum. Kibirin de bitti.
Bitmedi abi maalesef. Bitse zaten perfect. Bunu nasıl çaldı mesela?
Düz vurarak çaldı dümdüz.
Abi senin support'un ucube diye yorumladım. Bir midde de bir tur Pyke oynasana, belki bunu da oynamaktan vazgeçerler.
Biraz değişik bir oyuncu. Ha, mid'de Pyke oynayıp çok güzelmiş mi yapalım Lux'ta yaptığımız gibi. Onu düşüneceğim ben, onu düşüneceğim ben.
Main <laughs> olanlar alsın ses. Jungle Diff.
Evet. Aa, basmayacağım arındır. O W'yu atamayarak ölmeyi hak ettim şu anda. Hadi bizim çocuk da ölüyor.
Onu nasıl kurtaracağım?
Yürü sıkıştır bunları be. Atla oğlum kırılganlardan birini.
Fena baitledim elemanları da. Kesersiniz herhalde hepsini.
Ve E atarsam.
Blue aldın mı sen? En blue'sunu almamışsın.
Bende blue hiç yok şu an.
Tamam ben alıyorum adamınkini.
Tamam. Salaklar geldi Pyke'tan. Yok mu bir dive mive? N T.
Aman. Hadi.
Biraz daha bekle ultim iki.
Çıkamadım.
O da öldü.
Güldük, eğlendik. Sadece Türkçe mesajları kullanacaksınız. Başka bir dil yasak.
O sırada başka dil bilmeyen adam. Türkçe de bilmiyor.
Şimdi yok mu bir, bir şey şuraya? Ben buraya oynarım. İyi de öldüler ha. Ha, LoL terimlerinde sıkıntı yok. At Morgana'yı artık. Akıl et Morgana'yı atmayı artık Pyke. Enti. Bunun ultisi var ya. Kanka. Ee, bugün çektiğimiz videoyu diyorsun. LoL'e diyorsun kanka. Yani. Anlamaz ki kimse. Kendi hesabına at. Arkadan şey yapsana. Bir tane ses koysana. Sen anladın. Arındıra basacağım. Şimdi bastım. Güzel. Bak yazacağım WhatsApp'tan. Bek sen de geliyorsun. Toplumun içinde kulaktan kulağa oynattırıyorsun bana ya. Tamam. Heh. Arkadaş yani gerçekten. Chat de merak ediyor. Chat de merak ediyor. Dünyanın en çok oynanan oyunu. Hadi. Rahatladınız mı chat? Rekorlar kıran oyun. Heh. Rahatladınız mı?
Merak ediyorlarsa vereceğim böyle bilgiyi. Yanlış anladılar. Önemli değil Pyke. Kaçmayın lan, gelin. Kayn fena çuvalladın. <laughs>
Adamın tabirler çok komik.
Fena çuvalladı Kayn. Zegabon. Oğlum fena çuvalladın kanka. Artık çuvallama Kerem. Of. Ya Arda, bazı oyunlar böyle telefonda da P C'de de oynanabiliyor ya. Ben onlara bayılıyorum ya.
He, ben de bayılıyorum abi.
Çok güzel oluyor değil mi? Oyuncular da rahat rahat he, İstediği platformda oynuyorlar.
Clash Royale ben bilgisayardan da oynuyorum.
Ne alalım? Ebedi'yi bir çekeyim. Az kalsın çuvallayacaktı Pyke.
Aynen kanka.
Hayır.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Buraya kadar.
Ya kes artık şunu. Kes, ulti at, bir şey at ya. Ultisi de var, atmıyor eleman ya. LoL çok eğlenceli videolara devam. Tabi tabi. Zegabon heyecanlandırması yaptım. Bildin mi Arda? Böyle geliyor geliyor bir şey yapıyor. Sonra geri gidiyor.
Buraya kadar.
Pyke'ın gameplay'i şöyle söyleyeyim abi. Pyke'ın gameplay'i bayağı bir yoğun.
Yasuo'nun gameplay'i daha yoğun abi, sen bir onu gör.
Ha, hadi. Yakala birini oğlum.
Kulen yerle bir oldu. Takımından biri katledildi.
Harbi kendi başıma kesiyorum Arda. Lane'de. Bu adam niye var?
Biliyordum abi ben.
Bu adam o zaman niye yanımda benim? Aman aman. Ne olur hook tutsun. En son sekiz yıl önce tutmuştu. Hadi dive artık.
Bir rakip katledildi. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katlettin.
Mana bitti. Nere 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 nere. Kanka. Yapacağın her şeyi biliyorum. Oy. Taklaya geldin. Pyke diyor.
Bir rakip katledildi.
İsmime bak. Say my name Arda. Say my name.
Hayda.
Sence Pyke'la beni alabilir misin? Of, kavgada söylenmez. Oo, Marazali sahnesi.
O! O! <chuckles>
Oğlum neler oluyor chatte şu an? Çok garip diyaloglar gerçekleşmekte. Tımkınk. İnanılmaz garip şeyler olmakta şu anda.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Bu Moek Malak.
Abi adam sonradan düzeltti lütfen.
Hadi birini keselim.
Takımından biri katledildi.
Aynen.
Rakip ikiledi.
Oh. Pyke en son hook'a attığında Arda sen iki yaşındaydın.
O kadar mı kötü?
Haberin var mı?
<chuckles>
Bir rakibi katlettin.
Kayn dönüş gördün mü?
Kötüydü. Görmüyoruz falan mı sanıyorsun?
Ne yapmış oğlum bu burayı?
Her yere mantar at.
Bir rakibi katlettin.
Aman. Bu Samira işi hocam. Bizden sorulur. Şakalarız. Anladın mı Arda?